Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız değerli takipçilerim, biz Şahin, Duran, ben seçe gittik. Seçten geldik. Şöyle bakalım bir neler almıştık. Önce şu masanın üstüne şöyle çok hoşuma gidiyor arkadaşlar bu peçeteler. Peçete aldım. Islak mendil yani iki tane. Şöyle bir tane çay aldım. Şöyle bulaşık makinesi parlatıcısı aldım. Şöyle iki tane kuru maya aldım arkadaşlar. Lazım oluyor. Şöyle kahvaltıya iki tane sana yağı. Şöyle tost için iki tane şöle. Şöyle bir tane evde her zaman için lazım oluyor arkadaşlar. Sabun aldım. El yıkama sabunu. Ondan sonracığıma şuraya bakalım bir neler varmış. Şöyle bir tane süt tozu aldık. Şöyle bir tane sıvı deterjan aldım arkadaşlar. Lavabonun dıştaki lavaboya koyuyorum. Bir tane şöyle şey aldım. Çamaşır suyu. Yine şöyle bir tane çamaşır suyu aldım arkadaşlar. Evde bunların hepsi bittiydi. Şöyle bir adet sabah kahvaltısına peynir aldım. Yine illaki diyeceksiniz arkadaşlar, bunları niye aldınız? Bunlar ne bilmem ne malı değil. Ama arkadaşlar soruyorum, orada değil diyorlar. Sorduğum için de sıkıntı değil. Şöyle bir tane banyodaki tuvalet taşını temizlemeye arkadaşlar. Çok güzel temizliyor. Pas, kir çözücü. Bundan aldım. Ondan sonracığıma şöyle 1 kilo peynir aldım. Onun içinde de 2 adet mi sucuk var arkadaşlar. Daha da durana. Şöyle kovayla bir adet yoğurt aldım. Şurada 3 tane ekmek arkadaşlar. Duran'ı çağırsaydın yapardı. Çağır da gelsin de yapsın. Şöyle çayın yanına cipsi aldılar. Şu kızartmalık arkadaşlar. Bunu az sonra çayımızın yanına kızartıp yiyeceğiz. Şöyle bir tane milföy aldım. Bakalım bu onunla da ne yaparız. Şahin şunu aldı. Arabayı silmeye arkadaşlar. Arabanın camında nem kullanmak için. Yine şöyle bir tane börek aldık arkadaşlar. Şöyle bir adet tavuk aldım.
Vallahi billahi gel oğlum sen yap. İndir de ben yapayım. Şöyle yine bir adet Cheetos. Yine şöyle yumurta aldım arkadaşlar. Evimizin vazgeçilmezi. Bir koli yumurta 129 lira olmuş. Yani 130 lira. Düşün yani. Bunların hepsini arkadaşlar 1230 lira Seç Market'te harcadım. 800 lira da BİM'de harcadım. Çünkü oranın şeyleri hoşuma gidiyor BİM'in. Ne diyeyim sizlere, çamaşır suyu olsun. Şunu ıvırı zıvırı hoşuma gidiyor. Ben bunları kaldırayım arkadaşlar. Şu peyniri. Şahin telefonun sesini kıs bir tanem ya da dur kapıyı kapatayım. Gel indir de yap da yiyin. Evet arkadaşlar şöyle şunları ben bir yavaşça kaldırayım. Oğlum sen şuradan indir. Hatlar da çekmiyor. Babana nasıl arayacak?
Hastalar da interneti yok yok.
Yani var.
Var mı?
Babanın interneti var.
Dur arayayım.
Senin mi o?
Evet.
Ben de şunları dolaba yerleştireyim arkadaşlar. Telefonun sesini kıs.
Kestim.
Vallahi bir yandan alıyorum, bir yandan eksiliyor. Şimdi de şey bitmiş. Zeytin. Onu da almayacağım arkadaşlar. İyice bir bitsin. Şimdilik hem tabakta var, hem de dolapta var. Bak daha şeyi de almadık biliyor musun?
Ne?
Yağ.
Yağ mı?
Bir şey var da. Şimdilik paket.
Sucuktan güzel mi?
Orada paket demişsin, acık var da.
Hı?
Poşet de orada yanında. Sen onları şey de ben de şunları birleştireyim. Çekil bakayım doğru. Şu ıslak mendiller gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor. Evin tozunu neyimi alırken iyi oluyor. Sabun şeye gidecek.
Dışarıya.
Şunlar dışarıya gidecek arkadaşlar. Bunları şeye koyayım dışarıya. Şunlar bir git çözülsün. Akşam çayımızın yanına kızartalım. Çayımızla içerik.
Tavuğu da düdüklüde pişireyim mi düşünüyordum arkadaşlar. Onu da pişirmeyeceğim. Birazdan Ramazan gelir. Çiğ de kızartırız. Tavada. Öyle yerik. Bugün de böyle bir hazır olsun. Vallahi Aksaray'dan geldim arkadaşlar. Evleri koruyayım derken ne zaman geçti. Şimdi zobanın kovaları değişecek. Hem Şahingil'in zobası değişecek, hem bizim buranın zobası değişecek. Ekmeğinizi yiyin, zobanın kovaları da sizde.
Hayırlı olsun o da vallahi. Gel lan, neymiş bu?
Niye? Gider lan bu neymiş derken? İş göreceğim hep aydınlıyorsa.
Allah zobayı da Şahin doldursun. Şerefsizim ellemem.
Şu bir tane yeter.
Gitmez. İki tane yapacağım.
İki tane yeter, iki tane.
Tamam işte yeter iki tane.
Heh, iki tanesini doğra.
İki tost hepsini kullanacak değilik ya.
Şunları kaldırayım şuraya. Şuradaki poşetleri de şunun içine koyayım arkadaşlar. Lazım olur. Bu sefer yırtmadan getirdik tatil.
Neyi?
Poşetleri.
Hı.
Şu da zaten bittiydi. Ta neredeyse 2 sene oldu arkadaşlar. 2 senedir bir şöyle bitiyor. Sabunumuzu da şuraya
Kullanan yok ki zaten.
koyayım. Efendim?
Sabunu değil mi onun?
He, şey, yeşil sabun.
Tamam işte kullanan yok ki.
Babam kullanıyor ya.
Bir kişi kullanacak diye bitecek değil ya.
Zaten bir tane kalmış, sabun kalmamış ki evde. O da bitti mi ondan başka yok.
Ben bazen motor yıkıyorum sabunla. Vallahi.
Motorundan motorunu yıkan sabununa.
Evet.
Tire sürtüyorsun, sürtüyorsun, bitiriyorsun iyi kalıbı.
Yok kız. Bitirme o.
Oğlum sabunla motor yıkanır mı? Ben senden duyuyorum daha vallahi.
Allah ben yıkıyorum anne.
İyi, aferin.
Motor bölümünde yağlar gitmiyor. Mecbur sabunla yıkamak zorunda kalıyorum.
Duran da şöyle tost yapıyor.
Ya.
Elini çekiyorum, sen hiç görünmüyorsun. Ha. Şey tahta vereyim mi?
Var zaten.
Var mı tahta? Şöyle Duran da abisine kendine tost yapıyor arkadaşlar. Biz sabahki kahvaltıyla duruyor. Ramazan bugün geç kalkmış, biraz kahvaltısını geç yapmış. Vallahi ben de acıktım da. Ben de kendime Ramazan'ın şeyi kızartmışım. Ne kızartmışım dur bakayım. Bazlama kızartmış arkadaşlar. O da öylece duruyor. Bir tanesini ben kullanayım. Yiyeyim yani. Acıktım, ben de acıktım. Sabah kahvaltısıyla duruyor. Siz kaçta yaptınız Duran kahvaltınızı?
Biz mi? Biz 10.30 gibi yaptık.
Duran teyzesinde yattı arkadaşlar. Biz de Yunus kardeşimin orada yattık. Şahin'ine. Yani herkesin sistemi ayrı. Erken kalkan oluyor, geç kalkan oluyor. Ben yatamadım, biraz korktum vallahi geceleyin.
İlker erken kalkıyor ya. Ben gece internet yok ya, sen erken uyumuşsun.
Bizim internetlerimiz fullüdü de.
Ben de baban geldi zannettim. Bizim internetimiz vardı da arkadaşlar. Yani sadece internette bitmiyor ki her şeyi. Kar yağdıkça Yunus beni korkuttu. Aha gidemeyeceğiniz, aha kaldınız.
Niye kalacak kız?
Giderken yolda buzlanma olur, ne bileyim ne olur. Bizi bayağı endişelendirdi beni. O yüzden ben de korktum. Sabaha kadar kaç uyandım, kaç yattım bilmiyorum. Acaba baban nereye gitti ki?
Kayfaya gitmiştir çarşıya. Ben en son telefonu onu almaya çıkardım iyi.
Ekmeğin üstüne yoğurdu koymuşsun, ekmeği birbirine geçirmişsin. Ne olmuşsun da?
Ne bileyim ben. Ekmek zaten çiğitti ya. Değişik yırtıldı.
Ekmeği şey etmişsin, üstüne yoğurt gelmiş, o da bukmuş.
Ekmek büyük.
He.
Baksana şu.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz.
Yarısı dışarıda.
Duranımız da tostunu yapsın. Abisiyle karnını doyursun. Ramazan'a da gelince bir şeyler hazırlarım. Diyordu, karnım şiş, soda içeyim bir diyordu. Herhalde çarşıya soda içmeye gitti.
Çarşıya.
Biz soda almayı da unuttuk. Bak evde tek bir tane soda kalmış.
Tüh.
Hı. Ben de buraları toparladım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu mülförü şimdi yapayım.
Neyi?
Mülförü. Fırın tepsisiyle dolaba sürüyüm arkadaşlar.
Mülför ne kız?
Mülför. Mülföy hamuru. Da pek dondu. Donu biraz çizilsin bunun. Şöyle bir börek yapayım. Çayla içelim. Şunu da yağda kızartayım arkadaşlar. Dün yarın akşam da Ramazan kendine spagetti makarna pişirmiş. Dolaptaymış, çıkardım. Yenmez dedi. Bakayım bir. Hadi yapacağım.
Ben yaparım, seni öyle yani.
<laughs>
Sessiz sakin yaparım burada.
Neyse canlar, yarın görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? Herkese hayırlı günler, hayırlı pazartesiler. Bizleri de soracak olursanız canlar, biz de bugün çok şükür iyiyiz. Eşim sabahın kahvaltısını yaptı. Çarşıya gitti arkadaşlar. Pazara uğramış. Malzeme almış gelmiş. Ben onlar burada oldu mu pazara gitmiyorum arkadaşlar. Onlar olmadığı sürece de ben giderim. Onlar olduğu sürece de hani koyda olduğu var mı Ramazan Usta gider, halleder gelir. Ben gitmem arkadaşlar. İnanın kan sonucum var. Hastaneye gideceğim. Hiç gözüm kesmiyor. Artık şeyleri kaldırdık, motorları. Dün Aksaray'dan gelince motorları kaldırdık arkadaşlar.
Bir de bizim buraya sağlık ocağı uzak. Kim gidecek, kim gelecek? Artık öğlenden sonra bir de çıksam arkadaşlar yavaş yavaş anca giderim 1.30'a kadar. Şöyle sebzelerimizi bir yerleştireyim canlar dolabımıza da. Ortadan karsaması bir kalksın. Şurada iki tane nar var. Muzu da dolaba koymayacağım arkadaşlar. Bunları da poşetten hiç çıkarmayayım. Ağzını bağlayayım şöyle. Hı. Bayağı da eksik varmış yani. Biz evde 2 gün yok olduk. Şöyle şalgam almış arkadaşlar 2 kilo. Bunu da şöyle bağlayayım ağzını. Hiç çıkarmayayım. Kullandıkça dolaptan çıkartırım. Şöyle yarım kilo mantar almış. Şöyle bir cennet hurması almış arkadaşlar. Bunu Ramazan çok yiyor. Her gün akşam yatmadan bir tane yiyor. Allah bilir ne kadar tuttu burası. Hatta sordum arkadaşlar da 600 lira tuttu diyordu. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi gerçekten de. Mantarı da yarın sabahleyin kahvaltıya pişiririk. <coughs> Simidimizi de buraya alalım arkadaşlar. Muzumuzu da şuraya dolabımıza koyalım kilerimizi. Dolaptan çıkarmasınlar. Soğuk soğuk yemesinler. Hastalanırlar. Hı? 1 kilo da balık almış arkadaşlar. Ayıklattırmış, temizlettirmiş, getirmiş. Şöyle 1 kilo da balığımız var arkadaşlar burada. Onu ben ellemem. Onu Ramazan halleder. Şurada 2-3 bulaşığımız var. Onlardan makineye dizeyim canlar. Hatta ayarlayayım. Makinamızda dursun. Akşamkiyle bir mi çalıştırırız? Dolu mu? Boş mu? Pek de çiğ değil arkadaşlar. Boş değil. Dünya Afra'ya diyordum. Özleme diyordum. Sizin evde nasıl bulaşık çıkıyor diye. Benim evde de onlardan berbat çıkıyor bulaşık. Felaket vallahi arkadaşlar. Genellikle en çok su bardağı, çay bardağı onlar çok çıkıyor bizim evde.
İlla ki çekileceğiniz iyi. Çekilmeden girmeyeceğiniz. Hı. Artık sağlık ocağından geleyim arkadaşlar da makinamı da öyle çalıştırayım. Fırınımı hem de öyle sileyim. Şimdi soğuğa kalırsam gelip giderken tellerim, hastalarım hiçbir şeye değmez. Hı. Şu mısırı da akşam patlattıydım, yemediler, az bir şey yediler. Akşam masada yiyecek biraz vardı arkadaşlar. Dün duran şeyi aldırdı, börek. Ben de mülför aldım. Mülför sürdüm fırına arkadaşlar akşam. Yediler, çaylarıyla içtiler. Bunlar çayın yanında evtiklenmeye bir şey yarar. Ramazan çekirdek kavurmuştu biz Aksaray'dayken. Onu çitlediler. Ortalığı toparlayayım da gelince iş gitmesi kolay olur. Gerçi dün süpürdüm, evden süpürmeyeceğim arkadaşlar bugün. Şöyle zaten temiz. Bir de sizden ricam var arkadaşlar. Kezban torun bacıma buradan dualarımızı esirgemezsek sevinirim. Bol bol dua edelim. Hastaymış, çölyak hastalığı varmış. Kanalımda da yazmış zaten. Allah razı olsun. Benim bütün yorumlarımda, takipçimde hem bacım hem kardeşim diyen hesabı arkadaşlar. Biz birbirimizi YouTube'da tanıdık. Numaralarımızı Instagram'dan verdik. Ama gerçekten sadece kan bağısı önemli. Yani aynı anadan aynı babadan olmak da bacı kardeş olunmuyormuş. Kan bağımız yok, can bağımız var. Gerçekten çok severim, sayarım. Bir tane bacım var. Bir bacım da Kezban bacım. Allah razı olsun. Gerçekten çok iyi ama akşam böyle mesajlaştık arkadaşlar WhatsApp'ta çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Yani çölyak hastalığı hiçbir şey yemesine içmesine izin vermiyormuş. Böyle neyle besleniyor? Püsküvilerle. Çok gerçekten çok üzüldüm. Diyecek kelime bulamıyorum. Buradan ona da bol bol dua ederseniz canlar gerçekten iyi olur. Yer gök duayla Rabbim esirgesin çoluğuna çocuğuna inşallah. Gerçekten arkadaşlar ben hani ya kelime bulamıyorum. İnşallah Rabbim acısını göstermesin. Kimsenin anasını, babasını, çoluğunu, çocuğunu yerle bir itmesin. Zor. Neyse arkadaşlar ben hazırlanayım. Biraz sonra hastaneye çıkacağım. Saat 1 oldu. 1.30'da açılıyor. Anca çıkarım. O zamana kadar da bayağı bir yol kat edeceğim. Yürüyeceğim yani. Giderken yollarda da kısım kısım çekerim inşallah.